Uygulama 9. Bu uygulama, özel televizyon programlarının haftalık izlenme oranlarını gösteren grafik çeşitlerinin oluşturulması, grafik araçları düzen ve biçim sekmeleriyle bu grafiklerin biçimlendirilmesi amacına yönelik bir çalışmadır. Öncelikle tablo oluşturulur. Programların çarşamba günü izlenme oranları grafiğini oluşturmak için tablodan A3, A11 hücre aralığıyla kontrol tuşu basılıyken D3, D11 hücre aralığı seçilir. Ekle sekmesi, grafikler, sütun, 3B sütun grafik türü seçilir. Grafik özellikleri için grafik araçları tasarım sekmesi, grafik düzenlerinden düzen 3 seçilir. Grafik başlığı metni yazılır. Hızlı stillerden stil 31 seçilir. Programların haftalık izlenme oranları grafiğini oluşturmak için tablodan A3, A11 hücre aralığıyla kontrol tuşu basılıyken I3, I11 aralığı seçilir. Ekle sekmesi, grafikler, çizgi grafik türü tıklanır. Grafik araçları tasarım sekmesi, grafik düzenlerinden düzen 1 seçilir. Haberlerin haftalık izlenme oranları grafiğini oluşturmak için tablodan B2, H2 hücre aralığıyla kontrol tuşu basılıyken B4, H4 hücre aralığı seçilir. Ekle sekmesi, grafiklerden grafik türü çubuk silindir grafiği seçilir. Grafik araçları tasarım sekmesi, grafik düzenlerinden düzen 3 seçilir. Burada grafik için başlık girilir. Görsellik katmak için grafik stillerinden stil 16 tıklanır.